Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Bergama'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Bergama Onyx Taş Dünyası'na konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahipleri Hacı Bey ve eşi Necla Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hacı Bey merhabalar.
Merhaba.
Necla Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Biz de sizleri ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma Necla Hanım'la başlayacağım efendim. Necla Hanım, ben firmamızdan ve buradaki ürün gruplarımızdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Necla Hanım kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben 1970 doğumlu.
Evet.
Memleketim Kırşehir.
Evet.
İlk önce ev hanımıydım. İki tane çocuğum var. Çocuklarım büyüdü. Kızım şu anda 27 yaşında, oğlum 23 yaşında. 15 yıldır da ev hanımıydım. Eşimle birlikte çalışıyoruz. İlk önce eşime yardım etmek amaçlı girdim işe.
Evet.
Sonra baktım işi çok seviyordum. Hoşuma gitti.
Devam edelim dediniz.
Evet, ikinci salonu açtık, takı salonumuzu.
Evet.
Takı işine başladık. Eşimle birlikte çalışıyoruz. Zevk alıyoruz hizmet vermekten.
Evet.
Çok hoşuma giden bir iş. Aile olarak çalışıyoruz.
Bu çok belli. Kızınız tasarımları yapıyor bu arada.
Evet, kızım takı tasarım yapıyor. O da kendini geliştirdi.
Evet. Evet.
Takı işini çok seviyorduk. Çok küçük olarak başladık. Sonra zamanla işimizi büyüttük. Şimdi daha fazla büyütmeyi düşünüyoruz. Çalışıyoruz eşimle birlikte.
Evet. Şu an mücadele devam ediyor diyebiliriz.
Aileyiz.
Teşekkür ederim sizlere ve sözü eşiniz Hacı Bey'e vereceğim. Hacı Bey, sizleri tanıyalım.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin sektörle tanışma hikayesi nasıl oldu?
Hacı Kazık ben. 1965 Kırşehir doğumluyum.
Evet.
Bu işi babam mesleğim benim.
Evet.
Tabii 1955'ten beri.
Ata mesleği.
Evet, babam mesleği ve babamın yani bu işte çok büyük şeyler var. Çok usta yetiştirmiştir babam.
Hani çekirdekten yetişmiş bir isim deriz ya.
Evet, çekirdekten yetiştirme, evet.
Tamam. Biz babamızdan aldığımız bayrağı ileriye doğru taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz diyebiliriz.
Evet, evet, mücadele veriyoruz.
Harika. Biraz o zaman firmayı tanıyalım efendim sizlerden.
Sene 1980'den beri Bergama'dayız biz.
Evet.
Daha önce Kırşehir'deydik. Bu onyx taşları genelde bu yörede olduğu için Bergama, Balıkesir, Akhisar, Manisa bu yörede onyx taşlar zengin olduğu için burada bir açık vardı, buraya geldik. Buraya işletmemizi kurduk.
Yani siz aslında sektördeki açıklığı değerlendirdiniz.
Evet, evet.
İmalat da yapıyorsunuz bu arada.
İmalat yapıyoruz.
Neler oluyor imalatta, biraz bahsedelim.
İmalatta mesela ne diyeyim size, her türlü şey yap, hediyelik eşya, yemek masasıdır, efendim gece lambasıdır, saksıdır, havandır, kahve takımıdır, saattir.
Yani A'dan Z'ye var değil mi aslında?
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Aşağı yukarı. Çünkü hepsi hediyelik galiba insanlar.
Hepsi hediyelik, evet. Hepsi hediyelik. Bir de el işçiliği.
Peki Necla Hanım, burada hizmet sektöründesiniz. Hani mutlaka sizin de kriterleriniz vardır. Hani olmazsa olmazlar deriz ya.
Tabii ki.
Nelere dikkat ediyoruz hizmet verirken?
Hizmet verirken ilk önce güler yüz ve dürüstlük.
Değil mi?
Evet, güler yüz ve dürüstlük. Ben bunun çok faydasını gördüm. 15 yıldır çalışıyorum. Daha önce de dediğim gibi hep güler yüzümden ve tatlı dilli olmaktan, dürüst olmaktan kazandım.
Yani şunu söyleyebiliriz aslında. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz.
Aynen.
Bu iş bir puzzle parçası gibi değil mi? Hani bir bütün olmalı. Her şey böyle yerli yerinde.
Evet, aynen, aynen.
Ama bence sizin başarınızın sırrı, hani gerek Üstad Hacı Bey gerek siz, bir kere işinizi de çok severek yapıyorsunuz.
Aynen öyle. İşimizi çok severek yapıyoruz. Eşim de bana destek oluyor. Ben eşime destek oluyorum.
Evet.
Ailece güzel bir iş yapıyoruz.
Aile yeri aslında bu içeriye girdiğiniz andan itibaren de hissediliyor aslında.
Aynen.
Çocuklarınız, siz, çalışan arkadaşlarımız.
Evet.
Kaç kişilik bir personel kadrosu var burada peki?
Kaç kişilik bir atölyemiz de var. Üretimini yaptığımız için bir 9-10 kişiyi buluyoruz.
10 kişiye kadar çıkıyor.
Buluyoruz. Tabii ki 9-10 kişiyi buluyoruz.
Ciddi bir istihdam sayısı aslında.
Aynen.
Evet, evet.
Bölgeye baktığımız zaman
10 kişi. Ama tabii ki sezonumuz daha yoğun olduğunda bu eleman sayımızın sayısı da artıyor.
daha da artıyor.
Evet. Biz kendimiz aile olarak çalıştığımızda oğlum, kızım, ben 4 kişilik bir aileyiz. Elemanlarımız da var. Yani bazen oluyor ki 12, 13, belki de 15'i de bulduğu olacaktır.
Evet.
O sezonun yoğunluğuna bağlı.
Durumuna göre, yoğunluğuna göre buradan da selamlarımızı gönderelim hepsine.
Aynen. Aynen öyle.
Peki gelen konuklar nerelerden geliyorlar Hacı Bey buraya?
Genel konuklarımız İstanbul'dan ağırlık, İzmir'den, Ankara'dan, bu sahilden çok gelen müşterimiz var bizim.
Evet. Evet.
Ayvalık'tan, Dikili'den.
Bu arada illa buraya gelmemize de gerek yok. Kargo da sanırım var. Bu işlem nasıl olabilir?
Tabii tabii kargoda yapıyoruz, adrese gönderme yapıyoruz.
Evet.
Büyük parçalar gönderiyoruz adreslerine.
Evet. Hani illa buraya gelmeye gerek yok. Hani iste telefonla ya da sizlere ulaşım
Aynen öyle. Aynen.
Evet.
sağladığınız zaman siz de gönderim sağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Peki dönelim bir geçmişe. Belki 30 seneye gidelim Hacı Bey. Hedeflere ulaşabildik mi? Yani buraları hayal ediyor muydunuz? Hani bu yola çıkarken, bundan sonraki hedeflerde, projelerde
Hedefe daha ulaşamadık. Ulaşacağız.
bitmiyor değil mi hiç hedef?
Bitmiyor maalesef. Devamlı yenilik istiyor.
Evet.
Evet, gelişen bir teknoloji var yani çünkü ortada.
Yapacağız. Maalesef, maalesef, evet.
İstekler gelişiyor, düşünceler değişiyor.
Evet.
Biz bu yolda başarılar dileyelim, değil mi?
Fikirler değişiyor.
Kesinlikle biz bu yolda sizlere başarılar dileyelim efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Peki Necla Hanım, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, İzmir'e, Dikili'ye, Bergama'ya, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Tüm Türkiye'ye neler aktarmak isteriz? Burası taşın gerçek yeridir. Doğal taştır.
Taşın gerçekleri.
Taş dünyası diye geçiyor. Her çeşit taşımız vardır.
Evet.
Doğanın verdiği güzelliği ustalarımız, başta eşim olması Önceliğiyle doğanın verdiği güzelliği biz bu şekillere getiriyoruz.
Evet. Evet, biz de herkesi bu aile yerine buradan davet edelim.
İşlenmiş.
Hem ekran başındaki izleyicilerimizi.
Aynen, aynen. Biz de davet ediyoruz Türkiye genelinde. Hani isteriz ki gelsin buraları ziyaret etsin, görsünler. Doğanın verdiği güzelliği ustalarımız el becerisiyle her şekilde dekor haline getirebiliyorlar.
Yani klasik bir laf vardır ya, siz hayal edin biz gerçekleştirelim tarzında.
Kullanım amaçlı hepsi de. Aynen. Aynen, aynen öyle.
Herkesi de davet etmiş olduk.
Hani işin esprisi diyelim, ekmeğimizi taştan çıkartıyoruz biz de.
Evet. Değil mi?
Evet.
Aynen, aynen.
Kesinlikle efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz
Çok
Teşekkür ederiz.
efendim.
Sağ olun.
sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Bergama'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Onyx Taş Dünyası'na konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.